Ne güzel, ne güzel. Para kaçırsın siz Kabil'in elinden. Dedek, dedek! Kara çıbanın elinden kardeş canımız bu kadımıza yığılıp. Dedek, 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 dedek! O ne saçlı saklıysan, bak sen de saçını da örüp sen daldan, o ne saçlı saklıysan. Dedek, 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 dedek! Ah. Ne gelirsiniz? Sizden arkamız ne gelir? Oradan çıkana söylemişim. O söyleşin bir kolu da size ait. Alan ne diyorsun seni? Karşınızda çuşa sattım ha. Sana sana ait dedeyi. Dedek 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 Ayısın boynuzu yere sokmaz Dedek dedek Tak olun beğenmeyenler beğensinler Kaç edin